Merhaba arkadaşlar, selamlar. Bugün F3'e bastım. Minecraft Survirval çekiyoruz. Tekniksel sorunlar yüzünden ikinci çekişim. Bıktım ya. Ne yaptım? Her şeyi böyle kaldırdım. Aslında videoda yapmıştım. Şöyle yer koydum. Böyle artık burada. <coughs> Burada yatağımız var. Burada chest, crafting table. Hatta bunu bir daha yapayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bu bölüm yemek var. Yapacağımız şey yapacağız. Cam toplayacağız. Şurası mutfak olacak. Mutfak böyle. Burası cam olacak. Burası mutfak. Neden şey aldım? Kazma, taş kazma. Neden aldım diye sorarsanız mutfağa yani şey oldu değil mi? Nasıl diyeyim? Yani ocağı gibisinden şeyler olur. Ocak yapacağım. Camlar burada, ocak şurada. Sonra ne yapacağız? Çiftlik yapacağız. Yani bu videoda da herhalde çiftlik artı evin işleri olur. Ev işleri. Öyle şey olur. Öyle bir isim koyarım. Hala burnum acıyor ya. Bir dakika. Ha tamam, açıldı. Ya, hala hastayım. Türlü geçmedim şu hastayı. Hadi. Ya yeter bu kadar cam. Ya da yetmez ya. Başka şeyler için de cam kullanacağım daha sonra. İkinci kata falan cam koyabilme şansım var. Ve arkadaşlar şehir yapımı gelebilir daha sonra. Ya şehir yapımı ya da Battlefield 3 çekeceğim. Tabi sizin isteğiniz üzerinde çekeceğim. Şöyle bir üst kat. Üst kat değil, bir ev gibi yukarıda başka. Sanki başkası taşımış da. Şöyle bir giriş var. Kömür. Ben şurada 19 tane kömür var. Bana 2 tane koysan yeter değil mi?
Şimdi şuradan. 9'a basamadım. Tabii mouse'um yanımda değil. Mouse'un pili bitti, sonra pil yok evde. Öyle problem. Oha lan, ben daha bunu bir dakika önce koymadım mı? Bu nedir? Bu nedir? Dur abi, ben bunları daha sonra koyarım ya, bu nedir? Abi kalacak. Hop! Hadi. Ya masum olmayınca zor oluyor. Ya niye böyle mouse? Şu mouse'u sevmiyorum. Senin burada ne işin var? Sizin burada ne işiniz var? Dur ben şuraya kapı koyayım. Bu arada 1.7.2'de oynuyorum. Camlar işte ya, şu camlar. Lan bir tane cam eksik olur mu ya? Şansa bak. Lan bir tane cam. O ne o? Bir tane cam. Bir tane cam vardı. Şu kapıyı al. Bunları da al. Tipime bak ya. Öf. Sen kimsin oğlum? Vuramıyorum. Mouse. Delirdi mouse. Deli mouse. Tamam, 9'a basıyorum 2 saatten beri. 8. Nereye koyacağım? Şuraya koyayım. Ya mal mısın kardeşim? Biz burada neyle uğraşıyoruz? Sen neyle uğraşıyorsun ya? Öldürüp ne yapacağım? Gider misin? Aha gece oldu. Tamam yatayım ben. Burayı sabah hallederiz. Çok düzenlemeye gerek yok yani. Burası bir şey girişi. Maden. Ya sen böyle kal. Ya vurma. Kaç. Kılıçla mı girsem ben buraya? Yok, gerek yok. Sadece taş alıp çıkacağım. Ben sadece taş almak için geldim. Taş istiyorum. O ses neydi? O ses neydi?
Belki başka bir şey buluruz. Ne bileyim, demir falan. Demedim mi? Ya. İyi. İyi demir lafın üzerinde gelirmiş. <coughs> İyi demir lafın üzerine gelir kardeş. Demedim mi? İyi demir. Ya iyi demir lafın üzerine gelir. Lafın boşuna koymamış yani, değil mi? Taş toplamak için geldik, ne kadar demir bulduk lan. Yani ben azıcık şuraya kadar kalsaymışım bu kadar demir bulacakmışım. Bu yakanlarda dedim ya. Yakınlarda bir maden olması lazım ya. Kaz hadi. Yok bir şey. Yeter ya bu kadar taş. 44 tane taş neyine yetmiş. Aha. Görmemişim ben onu. Var ya, az önce siz görmüşsünüzdür, sinir olmuşsunuzdur, ben anladım diye. Yok bir şey. 46 mı lanet olsun, 50 yapacağım. Öyle yapanlar var ya. 46 mı lanet olsun. 47 olacak. 18 tane demir çıkarttık ya. Taş toplamak için gittim lan ben oraya. Ne şanstır abi bu. Ne şanstır. Neyin şansı bu? Kimin şansı bu? Benim değil çünkü. Kimin şansı? Kimin şansı? Bu kimin şansıydı? Kimin şansıydı? Bu kimin şansı? Yeah. Alın size ocak. Ocak, ocak. Ocak'a benziyor. Evet. Hatta bunun havalandırması da var. Oha. Oha. Çok güzel. Çok hoş oldu. Hatta havalandırması biraz daha büyük olur. Evet. Nasıl girecekler ya? Nasıl? Bu adamlar buraya nasıl girecek? Zıplayarak geçebiliriz. Neyse, o kadar önemli değil mutfak. Ben bunu önemsiz bir şey. Bunun renk farkı mesela. Neyse. Bu güzel oldu. Hoş bir mutfakları şöyle güzel. Yok, geçiş olmuyor bunun. Oluyor da yani. Bir yerleş. Şöyle bir ocak gördünüz mü hiç hayatınızda? Bir tane daha uzatacaktım şurayı.
Ben mutfağı başka yere mi yapsam? <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Çok üzgünüm. Şöyle bir şey. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Bu nedir? Ben de hayatımda böyle bir şey görmedim. Mutfağı kes. Mutfağı kesmek yok. Acaba Minecraft'ta ne zaman makas çıkacak? Makas ne işe yarar? Aa, aynen şey. Aa, makas var zaten ya. Ben neyi kafayı şu? Şey makası var ya. Büyü kesmek için. Tam da ben söyleyecektim abi. Aa! Hani mouse. Tam da ben aslında Notch yapmayacaktım. Notch benden çaldı o fikri. Aslında yani benim o fikir benimdi kardeşim, anlatabiliyor muyum? O fikir ben bulmuştum. Evet. Güzel bir mutfağımız var artık. Hatta buton yapayım ben bunu. Buton nasıl yapılıyor lan? İki tane şey koyuyoruz değil mi? Chest açtım yanlışlıkla. Hatta iki tane buton yapacaktım değil mi? Yani mantıkla düşünürsek buton öyle. Al size ocak. Ocak! Aslında bu tava. Ay şey bu. Dur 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 dur. Aklıma fikir geldi. Aa bunlar yok öyle olmaz. Neyse. Bunlar şey ya, pişirmek için ya, tabak gibi bir şey bunlar. Aynen. Yani bunlar tabak. Bunlar tabak aynen. Öyle bir şey. Tabaksa kim tutuyor bunları? Elle tutuyorsun. Ah elim. Ah elim. Elimi farklı yerlere gidiyor. <laughs> Ya kardeşim bak koy. Tamam okey. Ya. Ya öyle bir. O neydi ya? Ya. Ya. O koyulacak. Hala yok ya. 10 tane camımı alırım. Buraya koyarım. Kömürümü alırım. Bunu da buraya koyarım. Hatta bir dakika. Benim fazla fazla odunum var değil mi? Benim çok fazla odunum var. Hatırladığım kadarıyla kömür, ağaç kömürü nasıl yapılıyor ya? Unuttum.
He, dur. Yok lan. Çok saçma. Yok. Nasıl yapılıyordu ya ağaç kömürü? Unuttum. Neyse biz şey yapalım. Ya bakarım ben yarın da. Ya bugün de. Ben yarın da dedim ya. Yarın bakarım yani. Bayağı var ya. Her şeyimiz olmuş artık. Şu an bir Ender Dragon bir de şeye gitmemiz kaldı. Yani bir çiftlik yapacağız. Çiftlik öbür bölümü yapacağım. Burası böyle mutfak oldu. Yani bu bölümün adı mutfak olur ya. Mutfak. Gerisinden bir şey olur. Bunlar da pişsin de bölüm bitireyim. Ya ben bir şey yapacağım. Benim her şeyim var ama ne yapacağım ben? <coughs> Benim şu an diamond bulmam lazım. Diamond set yapıp bir yere dalmam lazım. Ben ne yaparım? Ben ne? Hatta benim bir tane daha şundan vardı. Şu ve şu vardı da. Neyse onları almayayım. Onlar gereksiz. Onlar boş boş duruyor zaten. Ben şurayı çok kazmak istiyorum ya. <laughs> Hiç kömüre ihtiyacım yok. Yani biraz var da. Ya şurayı kazmak istiyorum. Orada bir diamond çıkacak gibi geliyor. Şurası. Bak şurada bir diamond çıkacak gibi geliyor. Bak şurası daha hala var. Şurada bayağı kömür var. Hatta buraya dalalım da bir. Bakayım ne var yok. Evet. Modlu Survival niye çekemiyorum diyenler var. Arkadaşlar ben mod yüklemeyi hiç anlamıyorum. Hiç anlamıyorum yani. Sıfır anlıyorum. O yüzden çekemiyorum. Şöyle demir tamam, okey, demir. Demirim var çok. Hala demir çıkıyor. Ya başlayacağım demir ama altın istiyorum ben. Altın yok mu? Merhaba Creeper, nasılsın amca? Beni kim yaktı lan? Allah. Lavdan gittim ne zaman kimin yaktığını bilmiyorum. Tam Creeper amcam da arkadan geliyor, bu ses nedir? Gel böyle bir sesi hoş karşılamak biraz mantıklı. Şunu kırar mısın? Kardeş geliyor mu? Kardeş Creeper beni koru. Orada hala. Tamam, ölme şeyimiz orada. Tamam, okey, sorun yok. Tamam, burası bu kadar. İnsan bir diamond koyar. Notch. Sana sesleniyorum. Bir diamond bile koyamadım mı buraya? Bak şimdi patlıyormuş Creeper altından diamond 4 10 bin tane diamond çıkıyor şöyle. Her yer diamond. Öyle bir şey olsa var ya. Küfür ederim. Bir dakika.
Orada bizim bir şeyimiz var. Yoktu lan. Var mıydı lan? Yoktu. Var. Mıydı? Var mıydı lan? Var mıydı oğlum? Var mıydı? Evet. İşte biz 13 tane neyine yetmeyecek ya. Hatta kaç tane oluyor işte 32 tane neyine, oha. 32 tane, hayatımda ben böyle survival oynamadım. Nedir bu? Bu nedir? Ben hayatımda böyle survival oynamadım. Bu nedir lan? Şimdi çiftlik yapacağız bir dakika böyle arkadaşlar. Şimdi bir evi tanıtayım. Böyle bir ev. Bu kadar. Burası mutfak. Niye böyle bir mutfak yaptım? Kapısı falan yok. Bir de kapısı yok yani, böyle modern insanlar gibi böyle yaşamak istiyorum ben yani. Bu adam böyle yaşamak istiyor. Bu adam böyle yaşayacak. Yani Kakashi Sensei'ye benziyor. Kakashi Sensei, Kakashi. Hadi ben ölmeye gidiyorum. Evet. Hatta balkon da çekeceğim ben buraya. Ya. Çekeyim ya. Bir balkon çekeceğiz de. Lan. Siz de gördünüz mü? <laughs> Oyun hatasını kesti. Şöyle şöyle. Hoppa. Assassin's Creed 3 çektim aslında ama hiç izleyen olmamış ya. Hiç mi izlenmez ya bir video. Aha manzarayı kes. Manzaram var kardeş benim. Adam olacaksın. Dur şöyle. Neyse ya, bu videoda bu kadar olsun. Şu. Ben bunu videodan sonra mı yapayım? Videodan mı yapayım? Neyse bu video çok uzadı. Hatta şunu kırayım ettim yani. Tamam işte bu kadar da video arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.